Benim mi yayınım donuyor?
Anlamadım, felaket kasılıyorsun.
Şu an donmuyordur çünkü sarı yanıyor. Şu an donmuyordur. Son 40 saniye. Yayın o yüzden diyorum 250 kadar düşüyor. Ya subaşı canımsın ya. Teşekkür ederim. Arkadaşlar vurur musunuz? Vurun vurun. Evet arada donuyor. Arada donma olabilir çünkü internette bir sorun da yok yani. Neden donar bilmiyorum. Ama şimdi ben bakarım. Son 50 saniye chat. Son 50 saniye chat. Tıklayın chat. Tıklayın chat. Tıklayın. Hadi 200 puandasın sen, bu puanı geç duşa gireceğim diyorum ya. Duşa gireceğim diyorum ya. Hadi sen işte sana yani bitmişsin ya. Yok yani. Yok, anlıyor musun? Kimse atmıyor yani. Hiçbir kimse atmıyor. 2, 1. Sana en büyük cezayı vereyim mi? Şimdi diyeceksin ki ilk şunu söyle. Demet Mükremin sana aşık diye 3 kere bağır.
Demet Mükremin sana aşık.
Adam ol, evet.
Demet Mükremin sana aşık. Demet Mükremin sana aşık.
Teşekkür ederim.
Herkes
Şimdi dur. Dila. Dur. Dila ve Demet eşeğinim de 3 kere anır.
Ben Dila ve kimin? Ben diğeri kimdi?
Demet hello.
Demet'in eşeği. A, I, A, I, A, I.
<laughs> Oynama değilsin. <laughs> Ya iyi oldu. Hadi.
75 kişi ne ya?
Chat 1K üstü cezalı chat.
Lütfen der misin Bedo Mükremin aşık.
Ekranlara çift tıklayıp yayını paylaşın.
Ulan Bedo Mükremin'e mi aşık?
Buğra'cığım bak sen o kadar konuşuyorsun.
Oğlum bak hadi be.
Sen başkalarına destek oluyorsun.
Herkes ekranlara bir çift.
Başkalarının yayınlarında sürekli seni görüyorum. Evet, olmanın hiçbir önemi yok. Ama benim yayınıma gelince sadece chat'e yazıyorsun. Bak 3 tane motor dileğim vardı. Bir tane motor dileğim gerçekleşti. 2 tane daha motor kaldı. O motorlar da gelirse senden öyle bir sürpriz olur ki görevimi tamamlamış olurum. Lütfen aşkım. Haydi bir K üstü cezalı. Tıkla yayını paylaş. Tıkla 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 tıkla.
İnternet kazandım.
Yayınım 2000'den 240'a kadar düştü ya.
Öyle boş yapıyorum. Chat herkes ekranlara bir.
Herkes. Herkes ekranlara çift tıklasın.
Oğlum yayında sıkıntı var diyorum. Herkes hız görevi be chat, hız görevi.
Hız görevi, hız görevi, hız görevi chat.
Abi felaket donuyor ya.
Ben donmam imkansız. Benim internette donma imkansız.
Yayına ya. Chat bir küçük kalbimiz var mı? Bir küçük kalbimiz.
Bir küçük kalbimiz. Aa, donuyor evet gerçekten.
Ya Demet sen var ölürüm ya. Gerçi yemin ediyorum ya. O yüreğim var ya, yüreğine kurban olurum.
Çek bir buçuk dakikamız var.
Gerçekten bak.
Bir puan.
Asla atma. Kalp önemlidir ya bir insanda.
Chat sadece bir puan kaldı ya.
Gerçekten öyle bir kalp ya. Bu kadar netim yani. Şöyle bir yürek var, anlıyor musun?
Tamam.
Delikanlı.